Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bu hafta da bomba gibi bir masalla tekrardan ve tekrardan birlikteyiz. Ve şimdi arkanıza yaslanın, gözlerinizi kapatın ve gelin masal diyarına girmeye hazır olun. Bugünkü masalımız Ürkek Tavşanlar. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Tavşan milleti oldum olası ürkektir. Sürekli olarak yiyeceği kıpırtılıdır. Gün olur kendi gölgesinden bile korkar. Böyle korka korka yaşamak canlarına tak etmiştir tavşanların. Ve içlerinden bir tanesi, yahu bu nasıl iş böyle? Her şeyden herkesten korkan bir milletiz. Uçanı, koşanı, yeni, yemeyeni, sokanı, sokmazı hepsi bizim peşimize. Aman şu tavşan milletinden birini elime geçirsem de karnımı doyurup keyfime baksam derler. Bu kadarı da fazla. Yetsin artık. Kararımız karar. Varalım artık. Böyle öldürelim kendimizi. Kurtulalım şu dünyadan ya demişler. Kararları gereği hep birlikte suya atlayıp boğularak öleceklermiş. Paldır küldür koşup tam suya atlayacakları sırada tavşanların gürültüsünü duyan kurbağalar, aman Allah'ım ne oluyor, bu ne, başımıza bir bela mı geliyor yoksa korkusuyla kendilerini kaldırdıkları gibi lop suya atıp kaybolmuşlar. Bunu gören kocamış bir tavşan zıp diye tüm tavşanlara şöyle seslenmiş. Durun! Ölmek için o denli aceleci olmayalım. Gördüğünüz gibi şu koca dünyada bizden de korkanlar varmış der ve tavşanlar çok büyük bir yanlıştan dönerler. Evet çocuklar, kıssadan ise hayatta asla ama asla karamsar olmayın ve mücadeleyi asla ve asla bırakmayın. Umudunu yitirmiş kişi denizde rotası gemi gibidir. Nereye gittiğini asla bilemez. Evet çocuklar, bu masalın da sonuna geldik. Ama siz masalların devamını istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki masallara görüşmek üzere. Hoşçakalın.